Efendim Karagül geldi.
Bekletmeyin, gelsin.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Karagül. Buyur, buyur otur. Nasılsın?
Vallahi haberler kötü baba.
Ne oldu?
Zafer herkesi etrafına toplamış.
Nasıl herkesi?
Malatyalı Sabri, Tefeci Behçet, diğerleri. Hepsi birlik olmuş. Üzerine gelecekler.
Buyursunlar gelsinler. Başımız gözümüz üstüne.
Harekete geçtiler bile.
Evin yakınlarına pusu kurmuşlar.
Aman baba ne diyorsun sen? Şakası yok bu işin ha. Bu sefer kalabalıklar.
Sürünün üzerine atılacak kurt sayısına bakmazmış Karagül. Kimler bu Zafer'le işbirliği yapıyor bilmek istiyorum.
Hemen ilgileniyorum baba.
Hepsini tek tek çıkar bana. Sefer, siz de sorup soruşturun.
Emrin olur baba.
Malatyalı Sabri. Çerkez Nuri. Tefeci Behçet. Galerici Sadık Şaşmaz.
Hepsi tamam da biri eksik.
Elebaşlarını biliyorsunuz zaten. Zafer.
Zafer'i bana bırakın. Diğerleri sizin.
O zaman baba Malatyalı Sabri'den başlıyoruz.
Başlayın.
Buraya giremezsiniz beyefendi.
Sebep?
Damsız almıyoruz maalesef.
Ha. Dayıcım damsız almıyorlarmış. O zaman sen de bizimle gelirsin.
Ya abicim hani kafayı ben atacaktım ya.
Ne oluyor lan burada?
Bu herifler içeri gelmedi mi lan?
Taklaya mı geliyoruz lan?
Birisine mi bakmıştınız?
Buyurun cenaze namazına.
Yok. Sadettin açmıyor.
Seferle Zülfikar da açmıyor. Başlarına bir şey mi geldi acaba?
Hadi, hadi.
Oğlum itmeyin lan.
Lan çek! Geç.
Ulan bana bak. Bizi öldüreceksen şimdi öldür. Yoksa o başını gövdenden ayıracağım senin, haberin olsun.
Bir sakin ol aslanım. Önce babanla hesabımı kapatayım. Hepinize sıra gelecek.
Babayı karıştırma, senin o ciğerini sökerim lan!
Koçum, ilk taş ondan geldi. Sıra bizde.
Alo.
Bahri Bey.
Kimsin?
Malatyalı Sabri. Ya bu senin oğlun. Adamların filan ava gidiyoruz diye çıkmışlar. Ama avlanamadan av oldular. Ne yapacağız şimdi?
Sabri. Sabri beni iyi dinle. Herhangi birine en ufak bir zarar verirsen soyunu kuruturum senin.
Baba. Sen şimdi beni tehdit ediyorsun ya. Etme. Allah muhafaza gerginim zaten. Sonra elimde tetikte bir kaza falan çıkmasın.
Ben göstereceğim sana kazayı kaderi. Ne istiyorsun?
Seni yalnız.
Onlara bir şey yapmayacağına söz verirsen gelirim.
Merak etme. Sözüm söz. Sabaha kadar arkadaşlar misafirim olacak. Baba, sen de bu akşam biraz kıvran. Sabah konuşacağız seninle.
Efendim?
Poyraz kusura bakma, mecbur kalmasam aramazdım seni.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Malatyalı Sabri seferleri tuzağa düşürmüş. Babayı çağırdı. Baba da tek başına gitti. Üstelik silahsız.
Oğlum nerede bu adamlar? Buradalardır. İyi git bak şunlara.
Çok affedersiniz. Efendim,
Bahri ve adamları elimde.
ne yapacağını biliyorsun. Hepsini gebert, sonra da bir çöplüğe at.
Buyur Bahri Baba. Büyükler her zaman önden gidermiş.
Baba niye geldin?
Sizi bırakacak halim yoktu ya. Aldın işte beni. Bırak gitsinler.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun baba? Ben şimdi bu adamlara bırakırsam, bu adamlar benim peşime düşmez mi? Buldukları yerde gebertmezler mi? Malımı, mülkümü yakıp yıkmazlar mı baba?
Ulan seni erkek sandık. Gel dedin geldik. Bırak evlatlarımı, ne yapacaksan bana yap.
Sakin ol babalık. Vaktin varken bizi öldürecektin Sabri Efendi.
Nasıl yaptınız bunu?
Poyraz geldi baba.
Burası olduğuna emin misin?
Vallahi telefonda öyle konuştular.
Sabri hepsini toplamış.
Neredelermiş?
Çubuklu'da bir depoya götürmüş.
Ne oluyor lan dışarıda?
Sen nereden çıktın lan?
Gideyim istersen.
Hadi bir an önce çöz de birader. Sabri gelmeden çıkalım.
Yok dedem öyle yapmayalım ya. Baba ne de olsa buraya gelmeyecek. Burada çaktırmadan bekleyelim işte, burada indiririz de bu. He?
İşte o en güzel aga.
Kapıdaki heriflerin silahı var.
Sağ ol birader, yine Hızır gibi yetiştin.
Bundan sonrası sizde. Hadi kolay gelsin.
Artık sizin de benim gibi Poyraz'a bir can borcunuz var.